Partisi Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Kemal Saraçoğlu ve İl Yönetimi Ticaret ve Sanayi Odası Başkanlığı ile Çarşamba Pazarı esnaflarını ziyarette bulundular.
Allah kolaylık versin. Allah hayırlı iş versin. Kardeş Allah hayırlı işler. Allah razı olsun. Allah hayırlı işler. Geldim. Allah razı olsun baba. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Allah razı olsun baba. Sağ ol anam benim. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Sağ ol. Sağ ol. Merhaba abi. Allah razı olsun. Siz de iyisiniz. Allah hayırlı işler versin baba. İnşallah, inşallah. Dua edin. Görüşürüz. Sağ ol ablam benim. Allah razı. Evet, bugün e, Bahçelievler Çarşamba Pazarı'nı e, ziyaret ettik. E, pazarda satıcı arkadaşlarla biraz muhabbet ettik. E, işlerin durgun olduğundan bahsediyorlar. Fiyatların yüksek olduğunu söylüyorlar. E, inşallah her şey ileriki günlerde hep beraber dua edelim. İnşallah her şey daha iyi olur diyelim. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.